Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli seyircilerimiz, İlmihal derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde itikadi mezheplerden Selefiyye, Eşariyye ve Maturidiyye mezheplerini tanımaya çalışacağız. İlk olarak Selefiyye mezhebini tanıyalım. Selefiyye, iman esasları ile ilgili konularda ilk dönem alimlerini izleyerek ayet ve hadislerdeki ifadelerin zahiriyle yetinip bunları aynen kabul eden, teşbih ve tecsime yani benzetmeye ve cisim gibi düşünmeye yeltenmeyen, bunları başka bir anlama çekmeyen, tevil etmeyen ehli sünnet topluluğunu belirtmek için kullanılmaktadır. Allah'ın zati, fiili ve haberi sıfatlarının hepsini tevilsiz, yani nasılsa öyle kabul ettiği için Selefiyye mezhebine sıfatiye mezhebi de denilmektedir. Ehli sünneti hassa ismiyle kastedilen zümre olan Selefiyye, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe-i kiramın inançta takip ettikleri yolu doğrudan doğruya izleyen gruptur. Tabi'in mezhep imamları, büyük müçtehitler ve hadisçiler Selefiyye mezhebindendirler. Eşarilik ve Maturidilik ortaya çıkıncaya kadar Sünni Müslüman çevrede hakim olan inanç Selef inancıdır. İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet bin Hanbel, bazı görüşleri itibarıyla İmam-ı Azam Ebu Hanife, Evzai, Sevri gibi müçtehit imamlar, bunun yanında Buhari, Müslim, Ebu Davud, Darimi, İbni Mende, İbni Kuteybe ve Beyhaki gibi hadis alimleri, bir de Taberi, Hatip el-Bağdadi, Tahavi, İbnül Cevzi ve İbni Kudame gibi alimler selef düşüncesinin önde gelen isimleri arasında yer almaktadır. Değerli takipçilerimiz, ilk dönem Selefi anlayışının en önemli özelliği akaid sahasında akla rol vermemek, ayet ve hadisle yetinmek, manası apaçık olmayan bu sebeple de başka manalara gelme ihtimali olan ayet ve hadisleri yorumlamadan bunları bilmeyi Allah'a havale etmektir. Selefiye'nin müteşabih ayetler konusundaki düşüncesini şu ayeti kerimeden anlayabiliriz. Rabbimiz yedullahi fevga eydihim, Allah'ın eli onların elinin üzerindedir buyuruyor. Bu ayeti kerimede Allah'ın eli ifadesiyle Allah'ın varlığı kastedilmektedir. Allah'ın elinin olduğuna inanırız. Fakat bu elden kastedilen manayı Allah'a havale ederiz. Bunu ancak Allah bilir der ve mahiyeti üzerinde düşünmeyiz. Başka bir manaya yorumlamadığımız gibi onu yaratıkların eline de benzetmeyiz. Allah'ın kendine has bir sıfatı olarak kabul ederiz ve bu konuda da soru sormaktan kaçınırız şeklindedir. Değerli kardeşlerim, yine Selefiyye, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Rahman arşa istiva etti ayetini şu şekilde değerlendirmektedir. Burada nasıl istiva etti sorusu soruluyor İmam Malik'e. O da şu cevabı veriyor. İstiva bilinen bir şeydir. Yani ayetle sabittir. Nasıllığı akılla kavranamaz. Allah'ın arşa istiva ettiğine inanmak farzdır. Mahiyeti hakkında soru sormak ise bidattır demiştir. Selefiyye müteşabih ayet ve hadisleri aklın ışığında yorumlayan kelamcılarla filozofları da bir de keşif ve ilhamın ışığında yorumlayan sufileri de ağır bir biçimde eleştirmiş, onları bidatçı ve sapık olmakla suçlamıştır. Hicri 8. asırdan sonra yaşamış olan selef alimleri akıl karşısında kesin bir tavır takınıp naklı yani tek hakim kabul ederken sonraki selef alimleri akıl karşısındaki tutumlarını gözden geçirmişler. İnanç konularında az da olsa akla yer vermişlerdir. Ki bu dönemin en önemli isimlerinden birisi olan İbn Teymiyye, sağlam olduğu bilinen nakil ile aklı selimin asla çelişmeyeceğini, dolayısıyla tevile de gerek kalmayacağını ifade etmiştir. Ona göre akılla nakil çelişirse ya nakil sahih değildir veya akıl sağlıklı bir muhakeme yapamamaktadır. Selefin akılcılığı hiçbir zaman kelam ve felsefedeki akılcılık gibi değildir. Nasların müsaadesiyle sınırlı bir çerçevede kalmıştır. Sonraki dönemin en meşhur selef alimleri arasında İbn Teymiyye, İbn Kayyim el-Cevziye, İbnül Vezir, Şevkani, Mahmud Şükri el-Alusi gibi isimler yer almaktadır. Selefiyye günümüze kadar az çok taraftar bulmuştur. Genellikle fıkıhta Hanbeli olanlar akaidde Selefidirler. Ki hadisle ilgilenen alimler çoğunlukla selef inancını benimsemişlerdir. Günümüzde dünya Müslümanlarının %12'si Selefidirler. En yoğun oldukları ülkeler Suudi Arabistan, Kuveyt ve Körfez ülkeleridir.
Eşariye mezhebini kısaca tanımak gerekirse, akaid konusunda Ebul Hasan Ali bin İsmail el-Eş'ari'nin görüşlerini benimseyen Ehli Sünnet mezhebine verilen isimdir. Mezhebin kurucusu olan İmam Eş'ari, Hicri 280 miladi 873 yılında Basra'da doğmuş, 40 yaşına kadar Mutezile mezhebine bağlı kalmış, sonra üç kardeş meselesi olarak bilinen meselede hocasıyla yaptığı tartışmadan sonra Ebu Ali el-Cubbai'ye üstün gelmiş ve hocasının görüşlerini doyurucu bulmadığı için ondan ayrılmış ve Eş'ariliği kurmuştur. İmam Eş'ari Hicri 324 miladi 936 yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. İmam Eş'ari'nin fıkıhta Şafii mezhebine bağlı olma ihtimali yüksektir. İmam Eş'ari Allahu Teala'nın ezeli sıfatları bulunduğunu kabul etmiş, inanç konularında akla da değer vererek ayet ve hadislerin yanında akli delilleri de kabul etmiştir. Eş'ari'nin inanç metodu kendisinden sonra gelen kelamcılar tarafından da devam ettirilmiştir. Mesela en meşhur Eş'ari kelam alimleri arasında Bakıllani, İbn Furek, Cüveyni, Gazali, Şehristani, Amidi, Fahrettin Errazi, Kadı Beyzavi, Taftazani, Cürcani gibi isimler sayılabilir. Değerli izleyicilerimiz, Eş'arilik daha çok Mutezile'ye karşı bir tez olarak ortaya çıkmıştır. Bu sebeple Eş'arilik selef inancına Maturidilikten daha uzak olarak gösterilebilir. Eş'ari alimler zamanla tevile çok fazla yer vermişlerdir. Zaman zaman da kelamda yenilikler, bir takım değişiklikler yapmışlardır. Bu ilmi felsefede de rekabet edebilecek bir güce kavuşmuşlardır. Eş'ari mezhebi ehli sünnetin temel prensiplerini kabul etmekle beraber bazı noktalarda kendine has görüşler bulunmaktadır. Sünni Müslümanların %13'ünü oluşturan Malikilerin hemen hemen tamamı ile %33'ünü teşkil eden Şafilerin 4'te 3'ü, Hanefilerle Hanbelilerin de çok az bir kısmı bu inançta, yani Eşari mezhebine mensupturlar. Eşarilik daha çok Endülüs'te, Hicaz'da, Kuzey Afrika'da, Mısır, Irak, Suriye ve Endonezya'da yayılmıştır. Değerli kardeşlerim, üçüncü olarak Maturidiyye mezhebini kısaca tanımak gerekirse, akaid konusunda Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed bin Mahmud el-Maturidi'nin görüşlerini benimseyenlerin oluşturduğu Ehli Sünnet mezhebinin adıdır. İmam Maturidi yaklaşık Hicri 238 miladi 852 yılında Türkistan'ın Semerkant şehrinin Maturid köyünde doğmuştur. Türk olma ihtimali muhtemeldir. Hayatı hakkında fazla bilgi bulunmayan İmam Maturidi'nin eserleri incelendiğinde onun kelam, mezhepler tarihi, fıkıh usulü ve tefsir alanlarında Otorite olduğu kabul edilir. Eserlerinde ehli sünnetin temel prensiplerinin hem ayet ve hadislerle hem de akıllı delillerle savunması, özellikle Mutezile ve Şia'nın görüşlerinde tenkit etmiş olması onu diğer mezheplerden farklılaştırmaktadır. Bu konuda İslam dünyasında Hicri 2. asırdan itibaren ortaya çıkan bidatçı mezheplere özellikle akılcı bir tavır takınan Mutezile'ye selefin metoduyla karşı çıkmak ehli sünnet inancını savunmada yetersiz kalıyordu. Bu sebeple inanç konularında ayet ve hadislerin yanında akla da yer verecek ve akli açıklamaları yaparak konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla ehli sünnet kelamının iki önemli mezhebi Maturidiyye ve Eşariyye ortaya çıkmıştır. Maturidiyye ehli sünnetin temel prensiplerinden Eşariler ile aynı görüşte olmakla beraber şu 8 görüşüyle ayrılmaktadır Maturidiyye. Bunlardan birincisi, dini tebliğ olmasa akılla Allah bulunabilir. İkincisi, iyi, güzel ve kötü, çirkin, bunlar akılla bilinebilir. Allah-u Teala bir şey güzel ve iyi olduğu için emretmiş, kötü ve çirkin olduğu için yasaklamıştır. Üçüncüsü, kulda başlı başına bir cüzi irade vardır. Dördüncüsü, Yüce Allah'ın diğer sıfatları gibi tekvin sıfatı da ezelidir. Beşincisi, Allah kulun gücünün yetmeyeceği şeylere kula yüklemez. Altıncısı, Allah'ın fiillerinin muhakkak bir sebebi ve hikmeti vardır. Fakat kul ne zaman bu sebep ve hikmetleri bilemez. Dolayısıyla yedincisi, peygamberlerde aranan niteliklerden biri de erkek olmaktır. Bu sebeple kadın peygamber gönderilmemiştir. Sekizincisi, Allah'ın nefsi kelamı işitilemez. İşitilen nefsi kelamın varlığını gösteren lafzi kelam, yani Kur'an'ın harf ve sesleridir. Değerli kardeşlerim, bugün dünyadaki Müslümanların en azından yarısını oluşturan Hanefilerin büyük bir çoğunluğu inançta Maturidi mezhebine mensupturlar. Maturidiye, Türkiye, Balkanlar, Orta Asya, Çin, Hindistan, Pakistan, Eritre'de yayılmıştır. Genellikle Türkler fıkıhta Hanefi, itikatta yani inançta Maturididirler. Değerli kardeşlerim, böylelikle itikadi mezheplerden bugün Selefiyye, Eşariyye ve Maturidiyye mezhebini kısaca da olsa tanımaya çalıştık. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki İlmihal derslerinde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum.